Merhaba, ben Halk Yatırım Araştırma Ekibinden Ayşegül Bayram. Küresel piyasalardaki gelişmeleri sizlerle paylaştığımız Küresel Piyasaların Nabzı serisinin yeni bölümünde yine beraberiz. Piyasalar cephesine geçen hafta Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisine ek olarak Başkan Trump'ın vergi paketine ilişkin gelişmeler gündemimizdeydi. Haziran ayı tarım dışı istihdam artışı 147 bin ile piyasa beklentisini aştı. Söz konusu istihdam artışının 73 binin kamu sektörü kaynaklı olduğunu belirtmek isteriz. Kamu sektörü istihdamındaki düşüş eğiliminin 5. aya taşındığını izliyoruz. Ancak eyalet ve yerel düzeydeki işe alımlar kamu sektörü istihdamında belirleyici oldu diyebiliriz. Sektörel bazda istihdam değişimlerini incelediğimizde ise özel sektör istihdamının 74 bin ile beklentilerin oldukça altında ve grevlere ek olarak doğal afetlerin iş gücü piyasasını etkilediği Ekim ayından bu yana görülen en düşük seviyede gerçekleştiğini takip ediyoruz. Bu noktada ABD ekonomisinin tetikleyici gücü olan tüketim harcamaları üzerindeki aşağı yönlü risklerin arttığını söyleyebiliriz. İmalat sektörü istihdamı ise 7.000 gerileme kaydederek önceki aya benzer seyir izledi. Bu çerçevede işsizlik oranının aylık bazda 0.1 puan düşüşle %4.1 seviyesine gerilemesinin esasında iş gücü piyasasının güçlü seyrettiğini işaret etmediğini gözlemliyoruz. Daha ziyade iş arayan kişi sayısındaki düşüşün istihdam artışını elimine etmesi işsizlik oranındaki düşüşte etkili olmuş görünüyor. Ortalama saatlik kazançlar cephesinde de Haziran ayı verisinin aylık ve yıllık bazda sırasıyla %0.2 ve %3.7 artışlarla beklentinin altında gerçekleşmekle beraber önceki aya göre ılımlı yavaşlama kaydettiğini gözlemliyoruz. Hafta içerisinde ayrıca Trump'ın vergi tasarısı takibimizdeydi. 218 oyla kabul edilen tasarı Trump için göçmenlikle mücadelesini finanse edecek, 2017 vergi indirimlerini kalıcı hale getirecek ve 2024 kampanyası sırasında söz verdiği yeni vergi indirimlerini sağlayacak önemli bir zafer anlamında. Ayrıca tasarı sağlık ve gıda güvenlik ağı programlarında kesintiye gidiyor ve yeşil enerji teşviklerini sıfırlıyor. CBO söz konusu tasarının önümüzdeki 10 yılda Amerika'nın bütçe açığı üzerinde 3.4 trilyon dolarlık yük yaratacağını öngörüyor.
Söz konusu gelişmeler ışığında geçen hafta ABD 2 yıllık ve 10 yıllık tahvil faizleri sırasıyla %3.88 ve %4.35 seviyelerine yükseldi. Faiz patikasına ilişkin olarak yılın geri kalanında Fed'in 25'er baz puan ile Ekim ve Aralık aylarında faiz indirimine gideceği öngörülüyor. İlk faiz indirim beklentisinin Eylül'den Ekim'e ötelenmesinde tarifelerin ve son vergi tasarısının potansiyel enflasyonist etkilerinin belirleyici olduğunu gözlemliyoruz. Dolar endeksi ise Başkan Trump'ın korumacı politikaları ve vergi paketlerinin yansımalarına ilişkin endişelerle son 3 yılın dip seviyesi olan 97 seviyesine geriledi. Bu gelişmeler ışığında doların rezerv para birimi rolünün de tehlikeye girdiğini görüyoruz. Bu arada 13 Nisan 2022'de 8.97 trilyon dolar ile zirve seviyeye ulaşan Fed bilançosu son durumda 2.31 trilyon dolar küçülerek 6.66 trilyon dolara geriledi. Net likidite azaltımı bu süreçte bilançonun gösterdiğinin %20'si oranında gerçekleşti. Bu hafta Amerika'da Haziran ayı FOMC toplantısına ilişkin tutanaklar takip edilecek. Hatırlanacağı üzere toplantıda federal fonlama oranı sabit bırakılırken projeksiyonlarda stagflasyonist tabloyu öne çıkaran revizyonlar yapılmıştı. Euro bölgesi cephesinde ise geçen hafta TÜFE verisini takip ettik. Manşet ve çekirdek veri Haziran ayında yıllık bazda sırasıyla %2 ve %2.3 seviyelerinde piyasa beklentisine paralel gerçekleşti. Hizmet TÜFE ise yıllık bazda %3.3 artış ile yükseliş eğilimini sürdürdü. Güçlü euro para birimi ve düşük enerji fiyatlarının desteğinde fiyat baskılarının kontrol altında kalarak Avrupa Merkez Bankası'nın hedefindeki seyrini sürdürdüğünü gösteren veri, bankanın Haziran 2024'te başlattığı faiz indirimi döngüsünü sonlandıracağı yönündeki beklentileri güçlendirdi. Avrupa Merkez Bankası'nın 25 baz puan ile Aralık ayında faiz indirimine gideceği öngörülüyor. Ancak bankanın Eylül ayındaki toplantısında bölgenin ABD ile ticari ilişkileri nihai haline ulaşabileceğinden faiz patikasına ilişkin yol haritası netleşebilir diye düşünüyoruz. Bu hafta Euro bölgesinde Sentix yatırımcı güveni ve perakende satışlar verileri takip edilecek. Sentix yatırımcı güveni Temmuz ayı verisinin aylık bazda 0.8 puan artışla 1 seviyesine yükselmesi bekleniyor. Perakende satışlar Mayıs ayı verisinin ise aylık bazda %0.8 düşüşle yıllık olarak %1.4 artış kaydetmesi öngörülüyor.
Yurt içinde de geçen hafta TÜFE verisi takibimizdeydi. Haziran ayı verisi aylık %1.37 artışla yıllık bazda %35,41'den %35,05'e geriledi. Medyan tahmin %1.50, ortalama tahmin ise %1.59 artış yönünde gerçekleşmişti. TÜFE'deki değişim Haziran'da bir önceki yılın Aralık ayına göre %16.67, 12 aylık ortalamalara göre %43,23 artış olarak gerçekleşti. En yüksek ağırlığa sahip 3 ana harcama grubunun aylık değişimleri, gıda ve alkolsüz içeceklerde %0.27 azalış, ulaştırmada %2.38 ve konutta da %2.62 artış olarak gerçekleşti. İlgili ana grupların aylık değişimi olan etkileri ise gıda ve alkolsüz içeceklerde %-0,07, ulaştırmada %0,36 ve konutta %0,43 oldu. Üfe ise aylık %2.46 artışla yıllık bazda %23,13'ten %24,45'e yükseldi. Yurt içinde yeni haftada sanayi üretimi ve cari denge verileri takip edilecek. Hatırlarsanız sanayi üretimi Nisan'da aylık bazda %3.1 azalırken yıllık bazda %3.3 artış kaydetmişti. Alt sektörler incelendiğinde Nisan'da madencilik ve taş ocakçılığı sektörü bir önceki aya göre %2.5, imalat sanayi sektörü endeksi %3.4 azalırken elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretim ve dağıtımı sektörü endeksi %0.2 arttı. Cari denge cephesinde de Mayıs ayı verisine ilişkin medyan tahmin 825 milyon dolar açık yönde gerçekleşti. Bu bölümün sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle mutlu günler diliyorum.